Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem çiftlerinden birisi olan Alçın Sangu ile Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Çiftimizin harika photoshoplu karelerini sizlere sunmak Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.